Fenerbahçe 2023 yazında Manchester United'a 9,74 milyon euro ödeyerek Fred'i kadrosuna katmıştı. Brezilyalı futbolcunun 30 Haziran 2027 tarihine kadar mukabelesi var. Ayrıca kontrada artı bir yıllık uzatma opsiyonu mevcut. Fakat Sambacı gelecek planları içinde yer almıyor. Gelirse değerlendirilecek, yönetim devre arasında bir teklif gelirse bunu değerlendirecek. Aksi halde 1,69 boyundaki futbolcu, 2026 yazında satılacak. Şu anda onun yerine oyuncu bakılmasının sebebi de bu. Teknik direktör Tedesco'nun planlarında Fred yok. Sakatlık veya ceza olmadığı sürece bundan sonra Sambacı'nın fazla oynaması beklenmiyor. 5 Mart'ta 33 olacak Brezilyalı futbolcu, Fenerbahçe kariyerinde tüm kulvarlarda 108 karşılaşmaya çıktı. 9 gol ve 19 asist üretti. Sambacı ile ülkesinin takımlarından Palmeiras ve Atletico Mineiro ilgileniyor. Fred, 5 Mart tarihinde 33 yaşına girecek. Gideceği yeni takımı muhtemelen son kulübü de olacak.